Tunisiyetün bir Tunuslu kadın. Tükerrisu adıyor, hayatiha hayatını adıyor. Li riayetil hayvanat til elifeti el musabe. Elife evcil, musabe yaralı, evcil ve yaralı hayvanların bakımına adayan hayatını evcil ve yaralı hayvanların bakımına adayan bir Tunuslu kadın. Tükerrisü, kerrese, yükerrisü tekrisen. Adamak. Hayatını li riayeti. Burada tekris mef'ulün bihini li ile almış. Riayette ilgilenmek, bakmak, bakım. Re'adan geliyor. Hayvanat. Nasıl hayvanat? Elif olan yani elefeden geliyor. Bunun kökü elefedir. Ülfet. Alışmak yani herhangi bir şeye, bir şeyin bir şeye alışması. Evcil demek burada hayvanatın sıfatı elif, evcil. Musabe de yaralı. Kökü sabebeden geliyor. Esabe, yusibe, isabet, if'al babından isim mef'ul. Evet. Adeten ma genellikle. Adeten ma genellikle. Tuhitu etrafını sarıyor. Hayvanatun elifetün bir takım evcil hayvanlar neyin etrafını bir Tunisiyeti Tunuslu kadının Hüda Buşte Buşhede Buşehede Hüda Buşehede isimli Tunuslu kadının etrafını sarıyor bazı evcil hayvanlar. Bu kadın da İthnani ve erbe'une amen 42 yaşındaymış. Öyle bir kadın ki elleti tükerrisu hayatiha hayatını adayan kadın. Liriayetil gıtat. Gıtat tekili gıttatün kedilerin bakımına. Vel kilab, kilabın tekili kelbün köpeklerin el musabe yaralı. Velleti öyle bir köpek ve kediler ki tecmeuha onları topluyor. O kadın topladığı diyeceğiz. Yani o kadının topladığı mineşşevari caddelerden. Niçin? Liteişe mâha onlarla birlikte yaşamak için. Nerede? Fi menzilin bir evde. Nasıl bir ev? Müstecer. Kiralanmış. Kiralanmış bir ev. Havvelethu o kadının dönüştürdüğü ila melce'in bir sığınağa, sığınak, bakım evi, sığınak. Neydi ya? Köpek, evcil hayvan bakım merkezi, bakım yeri. Melce, lece'den geliyor, sığınak demek. Dönüştürdüğü yani kiraladığı ve hayvan bakım merkezine dönüştürdüğü öyle bir hayvan bakım merkezi ki yemtel'u bil gıtati Kedilerle dolup taşan, imtele yemteli, kedilerle dolup taşan vel kilabi ve köpeklerle elleti öyle bir köpekler ki ve kediler ki tateni biha o kadının ilgilendiği, bakımını yaptığı. Evet. Böylece birinci paragraf bu şekilde. Burada neler var azıcık bakalım şimdi. Ehata yuhitu bi harfi ceriyle kullanılmış. Tükerrisü söyledim. Gıtal vel kilab el musabe velleti tecme'uha mineşşevari'i li te'işe ma'aha fi menzilin müstecerin. Havvele yuhavvilu tahvil ila ile kullanılmış. İkinci mef'ul tabi, yani birinci mef'ulünü doğrudan almış hu'yu. İkinci mef'ulünü ila ile almış. Yemteli'u, imtele eden sonra bi gelmiş. Dolup taşan ne ile kedilerle ve köpeklerle, nasıl köpekler ve kediler? Te'ateni biha, i'tena, ya'teni, i'tinaen, ilgilenmek, riayetle aynı manaya geliyor. Şu riayetle, riayetin fiili de ra'a, yer'a. Bu da i'tena, ya'teni, i'tinaen bi harfi ile ilgilenmek anlamına geliyor. Ve tuvaddihu açıklıyor Hüda enneha, o Hüda isimli kadın kendisinin bedet başladığını fi ingazi kurtarmaya el hayvanatı hayvanları kable ekthera min aşri senevat 10 yıl önce ve esbahat til'an ve şu an olduğunu tükerrisu adar hale geldiğini, hayatını, yaşamını kamileten tamamen tüm hayatını neye adar hale geldiğini riayeti ma yezidu an erba'imiyeti kıttın ve neyni ve eşrine kelben, yaklaşık 400 kedi ve 22 köpeğe, 400'den fazla kedi, 22'den fazla köpeğin bakımına tüm hayatını adar hale geldiğini açıklamış bu kadın. Evet. Ve galet dedi ki televizyon Reuters televizyonuna şöyle demiş o kadın. Haliyen şu anda yani el an ledeyye bende var. Bende var. Peki bende ne var? Gıttun. Bir dakika, kaç köpek? 400 falan burada yazıyor. Ledeyye bende var 400 yani erbe'umiyeti gıttin. 400 kedi var ve İthnani ve eşrûne kelben ve 22 tane de köpek var. Uhavlü çabalıyorum en uvaffira sağlamaya. Vaffera yuveffiru tevfiran sağlamak. Leha onlara. Ma la yutevefferu ledeyha fişşari. Caddede kendilerine sağlanmayanı sağlıyorum. Demek ki uhavile en üveffir. Veffera yuveffiri söyledim. Burada teveffera var. Bu İf'al babı müteaddi, bu da tefeül babı lazım. Teveffera sundu. Mâ la yüteveffer sunulmayan. Ledeyha onlara. Caddede sunulmayanları onlara sunuyorum diyor. Nedir onlar mesela? Eman, güvenlik, ettam, yiyecek, eddif'e sıcaklık, el miyahel nazife temiz sular. Ey yani en yekûne ledeyha onların da olması, taamün alel iftar, onların da kahvaltısının olması vel aşağı, taamü iftar vel aşağı, sabah akşam yemeklerinin olmasını sağlıyorum onlara diyor. Rağmen zurufi sabeti zor şartlara rağmen. La amelü çalışmıyorum. Ene ahdimuha. Ben onlara hizmet ediyorum. Hünake vardır. Men yusaiduni bana yardım edenler velhamdülillah diyor. Ve fîmâ yeteallaku bi alakatiha bihazil kıtat vel kilab. Bu kedi ve köpeklerle ilgisiyle alakalı olarak ma yeteallak alakalı olarak demek. Fîmâ yeteallaku bi harfi cerle kullanılıyor. Bu alaka da bi ile kullanılıyor. Zaten teallaka, alaka, aynı kök, alaka. İkisi aynı kökten geliyor. Galet dedi ki Hüda bu şehede şöyle dedi. Alakatu hubbin bir aşk ilişkisi. Alakatu aşkın aşk ilişkisi. Alakatu sadakatin dostluk ilişkisi. Alakatul ümmi bi ebnaiha. Annenin çocuklarıyla olan ilişkisi. Alakatul ebnai bil ümmi. Çocukların annesiyle ilişkisi. Hiye tarifi o kadın biliyor. Enneni, pardon o kadın değil ya, o hayvanlar biliyor. Enneni ümmüha benim onların anneleri olduğumu. La tahtemilu fiyye gursate şevketi. La tahtemilu yüklemiyor. Fiyye bana onlar yüklemiyor. Ne yüklemiyor? Gursate şevketi. Gursat bir şeyi batırmak yani herhangi bir sivri bir şey bir yere batırmak. Şevket de çatal demek. Diken olarak düşünelim. Yani burada şunu diyor herhalde. Bana diyor onlar bir dikenin batması kadar bile bir yük yüklemiyorlar diyor yani. Benim anladığım öyle yani. Tabii yanlış anlamış olabilirim ama ben öyle anladım. Ve izafet ekledi. Enelleti ta'işu ma'aha. Benim onlarla beraber yaşayan ve leyset hiyelleti ta'işu ma'i. Onlar değil benimle yaşayanlar. Benim onlarla yaşayan, onlar değil benimle yaşayanlar derken ne kastediyor? Herhalde yani Onlara bu hayatı ben sağlıyorum demek istiyor. Lekad istevlet istila etti alel beyti kamile. Onlar tüm evi istila etti. Yani onlar tüm evi doldurdular yani. İstevladan sonra ala gelmiş. Hatta gurfetilleti fil a'la biha kıtatun. Hatta üstteki, en üstteki bil a'la, fil a'la, en üstteki, üst kattaki odamda dahi, odamda bile kıtat vardır diyor. Kediler var yani. El matbahu eyzen, mutfakta da kamilül menzil, tüm kamilül menzili, tüm evde, evin tamamında onlar varmış. Ve havle sebebi tahsisiha me'valil hayvanat ve tekrisi hayatiha li riayetiha ve li'tinai biha galet. Havle burada hakkında demek. Sebebi tahsisiha, tahsis etmesinin sebebi meva, sığınak hayvanlara ve tekrisi hayatiha, hayatını adaması, li riayetiha, onların bakımına ve i'tinabihi aynı şey. Riayetle i'tinabi aynı şey. Onların bakımına hayatını adaması hakkında demiş ki galet legad veffertü leha hazel melce'e li enne şari'a lem yerhamha. Tevfir eyledim yani sağladım veffertü. Onlara legad veffertü onlara sağladım. Hazel melce'e bu sığınağı yani bakım evini. Lienne şari'a çünkü cadde lem yerhamha onlara merhamet etmiyor. Velenna lienne şari'a lem yerham velennâsu rahimetha. Evet, burada bir gariplik var ya. Şu gariplik şu yani. Burada la'nın ismi ennas, bu da haberi. La'nın haberi müennes, ismi ennas müzekker. Yani burada şunu diyor, insanlar da onlara merhamet etmiyor diyor. Yani rahimet fiilinin faili gizli hiyedir. O da insanlara dönüyor ama bu insanlar müzekker halbuki. Niye böyle olmuş ya? İlk defa böyle bir kullanım görüyorum. Velennâsü rahimetha. İnsanlar da onlara merhamet etmiyor. Başka ihtimal yok yani. Rahime fiilinin öznesi gizli hiyedir. O da ennastır. Bence yanlış yazılmış. Ve hatta ve hiye mevcudetün. Hatta ve hatta onlar vardır. Fişşare caddede. Onlar caddededir. Caddede olsa demek istiyor herhalde. Fehiye tetearraz. Onlar maruz kalıyor. İlel ketîri minel hatar. Çok sayıda tehlikeye maruz kalıyor. Tetearrazu ila. İlah yerine li de gelebiliyor. Vel ketîri minel eza. Çok sayıda eziyete maruz kalabiliyor. Ve hâzâ küllühü. Tüm bunlar bisebin nas. İnsanlar sebebiyle diyor.